Hayat her zaman umut vaat eder.
Evet.
Ne denir? Her akşamın bir sabahı mı vardır? <laughs> O kitabınızdaki pencere, hep pencereden de bahsediyorsunuz.
Üçüncü kitaptaki hayalim burada az da olsa, yani çok az da olsa yansıtmaya çalıştım.
Hı hı.
Çok az diyebilirim. İşte pencereden kastım da işte yeni bir bakış açısı açmaya çalışıyorum okuyucuya.
Hı hı.
Yani şiirdeki eksiklikleri gidermeye çalışıyorum. Örneğin ben ilk yazdığımda, şiirleri incelediğimde sürekli hep sevgiliye yani ben örneğin üçüncü kitabı işte bir hikaye vardı, onu anlatayım.
Hı hı. Hı hı.
İşte otobüste bir şey yaptım. En arkadaydım. Bir tane bayan oturdu. Kitabı hediye etmek geldi içimden. Şiirden Hayatlar var elimde bir tane. Hediye ettim. Bu 2 hafta 3 hafta önceki bir olay bu. Sonra bunu gitmiş okula, arkadaşlarına hediye etmiş kitabı. Yani okutturmuş. Sonra ondan bir arkadaş bana Facebook'tan döndü. Şu yorumu yaptı. İşte demek ki dedi, benim de duygularıma tercüman olacak bir yazar varmış. İşte benim yazmamdaki asıl amaç bu. Yani sevgiliye takılı kalıp sözcükleri daraltmaktan ziyade yani tercüman olunabilir yani.
Hı hı.
Ayrılık yaşamış bir insanın dile getiremediği duyguları sen dile getirebilirsin sevgiye takılmadan.
Hı hı.
Belki şiirler okunmama sebebi bu yani. Sen eğer aynı ben şarkı dinlediğim vakit benim bam telime sızlattığı gibi şiir yazarsan niye okunmasın diyorum ben kendimce.
Yani daha evrensel olabiliriz diyorsun.
Daha evrensel sevgiye takılmadan, yani okuyucu okuduğu vakit şu ilk kitapta bile yaptım ben bunu, yani yorum aldım işte benim duygularıma tercüman olmuşsun, aldım ben bunu.
Hı hı.
Yani bunda önemli yani, duyguların tercüman olmak lazım.
Sizi de çok mutlu etmiştir. Hani zaten genelde sanata gönül veren insanlar, evet, paradan çok, daha çok hani gönül verdikleri için zaten paradan çok o duydukları sözler, güzel ifadeler.
O manevi haz o etkiliyor zaten diğer en iyi kitap.
Ya işte sen hani beni etkilemişsin, benim duygularıma dokunmuşsun demesi sizi daha çok mutlu ediyor.
Evet, etkiliyor diğer kitabı işte 6. kitabı şu an yazmamda.
Hı hı.
Epey ilham oluyor. Adana da benim için çok iyi bir şehir yani ilham olarak. 2 sene önce TÜYAP'a geldiğim vakit işte Şiirden Hayatları geldim, evde bitirdim yani biraz epey bir.
Hı hı.
Bir de ilk tecrübemdi, kitap fuarı tecrübemdi Adana TÜYAP.
Mesela nasıl etkiledi sizi?
İşte bam telimi sızlatması yani o çok
<laughs> Geçenlerde Ataol Behramoğlu'yla da küçük bir sohbetimiz olmuştu.
evet görmüştüm.
O da aynı şekilde sizin gibi Adana'nın güzel yönlerinden, Adana'nın sanatvari oluşundan, bir havasından bahsetmişti. Zaten Adana'yı anlatırken sanki orada böyle bir şiir çıkacaktı. <laughs> Ben öyle hissettim açıkçası. Siz de şimdi aynı şeyi söyleyince böyle bir birleştirme oldu kafamda. Siz de aynı yerden girdiniz. Atıyorum Adana'da nereyi gezerken sizi daha çok etkiliyor? Hangi semtini?
İşte yani semt alakası yok, havası, ben havaya karşı bir şeyim var herhalde.
Öyle mi?
Evet, etkileşim var.
Etkileşiminiz var.
Örnek vereyim, Adana haricinde.
Hı hı.
Örneğin Antep'te bizim bir arkadaş vardı. Dedi yani seni bir köye götüreyim dedi, bana yardım et dedi. Köye gittim, Antep'in bir köyüne.
İşte 8, akşam 7'ye kadar kaldım. Eve geldim. O hava epey etkiledi beni. Geldim hemen işte kitapla ilgili şiirleri yazmaya başladım. Yani ben havaya karşı, yani hava benim bam telimi etkiliyor.
Yani gezdiğiniz şehirlerde mutlaka etkiliyor ki hatta bugün de programdan önce de söylediniz. Adana'ya geldim biraz kitabıma etkisi olur belki dediniz, olsun istiyorum dediniz.
Hava değişikliği.
İnşallah bir etkisi de olur.
Ama şöyle bir şey de var yani ben çok şükür ilham aramıyorum yani ilk dediğim gibi belki not almadığımdan dolayı ilham alamıyorum hiç. Buluyorum yani ilhamı. Bir şekilde sebepleri oluşturuyorum işte örneğin şarkı dinliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Veya örneğin yazamadım mı? Bekletiyorum hiç. Acelesi yok, durmuyorum illa yani.
Üzerinde durmuyorsunuz. Ne zaman içinizden gelirse ya da neyden etkilenirseniz.
Evet. Ama şöyle bir şey de var. Örneğin yazdığım vakit ara da vermiyorum. Yani şu an yazdıysam şu an bu kitap bitecek. Ara vermeyeceğim yani. Arayı bitirdim yani. Ara artık olmaması lazım. Çünkü kafamda kitabı oluşturdum.
Hı hı.
Şiir bölümü bitti.
Hı hı.
Söz bölümü ve deneme bölümünü yazıyorum. Yani kitabı kafamda bitirdim ben.
Anladım. Peki illaki hani gezdiğiniz şehir, dinlediğiniz müzik mi sizi etkiliyor ya da yediğiniz bir yemek, içtiğiniz bir kahve dahi etkiler mi?
Etkiler. Ama işte yaşanmışlıklar en fazla etkiliyor. İşte o şarkıdaki, hep şarkı diyorum da o şarkı işte sizi eskiye döndürüyor.
Yaşanmışlıklarınıza götürüyor.
Evet, bir de şu an 6.
Daha sonra o havayı teneffüs ediyorsunuz.
kitapta ben ikinci şahıstan konuşuyorum. Keşke getirseydim işte o kitapta örnekler de işte o biraz.
Aslında evet çok isterdik. Hani bu kitaplarınızın dışında en çok biz o tarzınızı yakaladığınız kitabı konuştuk. <laughs> Hani ben bile merak ettim açıkçası.
Evet.
<laughs>
Şimdi ikinci şahıstan yazdım. Yani sanki ben değilim, kendimle ikinci şahıstan konuşuyorum gibi.
Şey mi hani sizin yerinize başka biri var, karşısında da başka bir kadın mı var?
Evet, bir de şu var. Evet, şimdi şunu yapmam lazımdı. Şimdi 6. kitabın 5. kitaba benzememesi lazımdı. Çünkü 5.
Hı hı.
kitap hitap kitabı. 6. kitap kitap kitabı değil. Onun için örneğin nasıl diyeyim? Gelmişsin. Yani ikinci şahısta konuşmaya çalışıyorum.
Hı hı.
O da biraz zor.
Hı hı.
Epey zor ama o zoru da yavaş yavaş başarmaya çalışıyorum.
Başarıyorsunuz. Beşinci kitap o kitabınız mı?
Çıkmadı daha 5. kitap.
Pardon, beşinci kitap şu an bahsettiğiniz.
Şimdi şöyle bir şey var. 5. kitap 4. kitaptan önce yazdım.
Hı hı.
4. kitap normalde 3. kitabın
Ben de onun için karıştırdım herhalde.
evet haklısınız.
<laughs>
Şimdi normalde 4. kitabı ben 3. kitabın ilave yapmam. Normalde bunu yapmam. Niye yaptım bilmiyorum işte.
O da gönlünüzden gelen bir şey bence.
Ek. Evet, ek yapayım diye düşündüm.
Hı hı.
Baktım yeni bir kitap çıkıyor. Şimdi bu kitapta 98 tane söz var.
Hı hı.
48 tane şiir, 46 tane deneme var.
Hı hı.
Bölüm bölümüne bu. Bir de şimdi bir hikaye daha var. Şimdi kelebek misali 1.
Bir Ömür Sendeyim 2, Naz Makamı Sanmazımsın 3. Şimdi şöyle anlatayım. Kelebek Misali'nin ilk ismi Kuytularımda Gizlisin'di. Abiden fikir aldım. Hitap olmasın dedi. Kelebek Misali koydum.
Bir dakika. Kuytularımda gizlisin.
Di.
Bence çok güzelmiş. Hatta kimin bir şiir vardı?
Kitabın
Özdemir Asaf mıydı?
tam
Özdemir Asaf'ın da hatta Sezen Aksu'nun seslendirdiği bir şarkı vardı. Sen benim kasığından öptüm seni diyordu şiir arasında. Özdemir Asaf'ındı sanırım.
bilmiyorum tam da.
Evet evet, şimdi bana direkt o geldi bak. Kuytularımda gizlisin. Bence çok güzelmiş.
Şiir var. Kitapta şiir var. Sonra işte üçüncü kitapta yine yoktu. Şeyde Bir Ömür Sendeyim'in önceki ismi şeydi. Gelirsen bir gün ben sende olacağımdı. Hep bu işte ismin uzun olması etkiledi. Yani şimdi okuyucu nasıl bir ismi akla tutacak?
Hı hı. Hı hı.
Bu sıkıntı vardı. Ben dedim o zaman Bir Ömür Sendeyim koyayım.
Hı hı.
O da işte iki tane ekledim mecburen. Önce diğer kitaptan aldım, ekledim.
Anladım. O son kitabınıza da bir bakalım. Pardon, son kitabınız diyorum ama son kitabınız benim aklımda kaldı.
Son çıkan kitap diyelim. Son çıkan kitap diyelim.
Evet. Bu son çıkan kitap. Bir Ömür Sendeyim.
Evet.
Bize de kısaca bu kitabınızdan bahseder misiniz?
İşte Bir Ömür Sendeyim benim kendi yani tarzımı oluşturduğum ilk kitap.
Evet.
İçinde şiir, şiirin yanında söz ve son iki bölümün deneme olduğu bir kitap. Şimdi şiirler ağır geliyor diyenlere yanına küçük iki tane söz koydum.
<laughs> Bu şey gibi oldu. <laughs> Yemeğin yanında garnitür.
Evet.
<laughs> Evet.
Bölüm halinde yazdım. En son iki bölümü deneme yazdım. Denemelerde de işte bazılarını akrostiş deneme olarak yazdım.
Hı hı.
Böyle bitirdim kitabı.
Ben çok etkilendim şiirlerinizden, şiir kitaplarınızdan. Özellikle hani bu yola girerken yaptığınız hani fedakarlıklardan, çok meşakkatli yollardan geçmişsiniz. Hani üniversiteyi de bitirme isteğiniz olmuş. Kitaplarınızda da tabii tabii evet haşır neşir olmuşsunuz.
Arada iki arada.
Bir de hani hayatınızda da sizi nefes aldıracak ya da ne bileyim işte maddi anlamda da bir nevi imkanlara da ihtiyaç duyuyorsunuz. Hani bayağı bir zor. Yayın evleriyle de sıkıntı yaşamışsınız. Hala yaşıyorsunuz.
Evet.
Özellikle kitapların ismi konusunda. Onlar ticari boyutunu düşünüyorlar. Siz duygusal boyutunu düşünüyorsunuz.
Ben yani ilerideki boyutunu düşünüyorum. Yani şimdi ileride sen buna ticari bir isim koyduğun vakit Şey gibi yani bir işletme örneğin bir isim koyduğu vakit o ismin kalıcı bir isim olmasını ister.
Evet.
Çünkü bu sürecek. Şimdi kitap yazdığın vakitte kalıcı olacak. Belki senin yeğenlerin, torunlarına kalacak bu kitap.
Hı hı. Evet.
Bu kalıcılık önemli yani. Onun için piyasadan ziyade.
Evet. İnşallah yolunuz açık olsun diyorum ben.
İnşallah çok sağ olun.
Ben sizden o heyecanı, enerjiyi aldım. Enerjiniz hiç bitmesin, hiç tükenmesin.
Çok sağ olun.
İnşallah. Bir programımızın daha sonuna geldik. Konuğum Enes Çubukçu'ydu. Kendisiyle çok güzel, çok keyifli, çok heyecanlı sohbetlerimiz oldu. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.